Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün sizlere iskambil kağıdının altına para ışınlama numarasının hilesini göstereceğim. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda performansını göstermiştim. Şimdi bu sefer önce performansını sonra hilesini göstereceğim. Şimdi dört tane iskambil kağıdımız var. Gördüğünüz gibi kartlarda herhangi bir hile yok. Paralarda da hile yok. Şimdi oyunumuza geçelim. Her paranın üstüne bir kağıt bırakıyoruz öncelikle. Ellerimiz bomboş. Burada iki tane paralarımız var. Atıyoruz. Bir paranın depoya geçtiğini görüyorsunuz. Kartları yerlerine bırakıp atıyoruz. Bir parayı daha depoya geçirmiş olduk. Kartları tekrar yerlerine bırakıp son kez atıyoruz. Ellerimizi çırpıyoruz ve bütün paralar depoda. Şimdi hilesini göstereceğim. Öncelikle paraları dört köşeye diziyoruz. Bunun için tabii ki yirmi beş kuruş paralar kullanıyoruz. Yani daha küçük paralar. Ee, sonra dört tane iskambil kağıdına ihtiyacımız var. Herhangi bir iskambil kartları fark etmez. Şimdi paranın kenarına basıldığında para kalkar. Birinci adım şöyle. Birinci kartımızı koyarken tam kenarından basıp kartı bırakıyoruz. Diğer kartlarla beraber parayı alıyoruz. İkinci adımda bu sefer sadece kartı bırakıyoruz. Para yine aynı yerde. Üçüncü adımda aynı şekilde devam ediyor. Para dördüncü kartın arkasında. Parayla kartı depo olarak kullandığımız yere bırakıyoruz. Burası boş. Burası depo. Depoda iki tane para olduğunu görüyorsunuz. Sonra ellerimizi gösteriyoruz. Hiçbir şey olmadığını gösteriyoruz ellerimize. Sonra kartları kaldırıp paraları gösteriyoruz ve kenardan bırakıyoruz ki hani para elimize gelebilsin. Yani böyle ortaya doğru değil. Kenardan bırakıyoruz. Kenarlarına doğru bırakıp atıyoruz. Depodaki kartı boş olarak arkasındaki kartı parayla birlikte al-, alıyoruz. Paralı kartı depoya, boş olan kartı arkasına koyuyoruz. Atıyoruz. Sonra aynı şekilde sağ arkadaki kartı parayla birlikte alıyoruz. Depodaki kartı boş olarak alıyoruz. Ve paralı kartı bir kez daha depoya, boş olan kartı sağ arkaya koyup tekrar atıp ellerimizi çırpıyoruz ve kartları kaldırdığımızda bütün paraların depoya geçtiğini gösterip numaramızı bitiriyoruz. Bu numara tamamen pratikle alakalıdır arkadaşlar. Bunu siz de evinizde yapabilirsiniz. Yalnız şöyle bir tüyo vereceğim. Bunu halı ya da, e, örtülü bir masada yapmanızı tavsiye ederim. Bunu sert zeminde yapmanızı önermem. Çünkü sert zeminde yaptığınızda ses çıkacaktır. Bu yüzden bunu halının üstüne ya da bir minder üstünde, yani yumuşak bir zeminde yapmanızı tavsiye ederim. E, bozuk para olarak da yirmi beş kuruş kullanmanızı tavsiye ederim. Hani çünkü bir lira birazcık büyük olduğu için o paralar, hani o para birazcık işi zorlaştırabilir.
Evet. Videomuz bu kadardı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.